Mükemmel bir marka işbirliği, neler söylemek istersiniz?
Eyvallah. Ya, e, çok heyecanlıyım bu gece için. E, dünya lansmanı biliyorsun önce Roma'da olmuştu.
Hı hı.
E, şimdi İstanbul lansmanı. Çok güzel olacak.
Roma'ya katılabilme fırsatınız oldu mu?
Ne?
Roma'daki lansmana katılabilme fırsatınız oldu mu?
Evet evet katılmıştım ona da.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki İstanbul'da olması. Keşke dünya premieri İstanbul'da olsaydı. <laughs> Ama e, bu ondan daha güzel olacağını
Araba takıntınız var mı? Tekrar aynı soruyu sormak istiyorum ama bir yandan da koleksiyoner misinizdir mesela?
Yok, koleksiyoner değilim ama seviyorum tabii arabaları.
Hı hı.
Yani genel olarak.
Şeyi de sormak istiyoruz. yirmi dokuz Ekim tabii ki de şimdi büyük gün. Ee, bütün herkesi ekran başına kilitleyecek bir e, tek, yeniden başlayan bir projeye tekrardan bu sefer başrollerindesiniz. Heyecanlı mısınız? Nasıl geçti hazırlık süreci sizler için?
Ee, çok güzel, zor bir yol oldu açıkçası birinci bölümü çekmek. Ee, çok güzel bir birinci bölüm yayınlayacağımızı düşünüyorum ben yirmi dokuzunda. Seyircimizin takdiri tabii ki ama e, çok zorlu şartlarda e, hiç kolay olmayan bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Gerisi seyircimizin takdiri.
Hazırlık süreci nasıl geçti sizler için? Zırhların içerisinde en az otuz kırk kilo var üzerinizde bir yandan.
Yok, otuz kırk yok da o beş altı kilo var.
Aha.
Sıcaktan tabii biraz insan dert yanıyor ama o da işimizin gereği. İşimizin gereği neyse biz de onu yapmakla yükümlüyüz biliyorsunuz.
Karakteri hazırlanırken neler hissettiniz bir yandan, hani e, Türk tarihinin en büyük komutanlarından birini, e, liderlerinden birini canlandırıyorsunuz.
Ee, şöyle, çok keyifli çünkü ata binmiyorum o zaman.
Hı hı.
Ee, şimdi atla yaşıyorum. Öyle söyleyeyim sana. Ee, atımı da çok seviyorum kendisini. Ee, onu çok aradığım bir duyguymuş açıkçası. Ee, biliyorsun zaten hayvanları ne kadar sevdiğimi. Ama e, atla böyle bir duygusal iletişime geçmek çok başka hissettirdi bana.
E, sosyal medyada paylaşımlar yaptınız. Atla böyle tatlı sempatik aslında bir bağ da kurmuşsunuz beraber.
Evet. Evet, evet. Evet, yok. O benim atım, bindiğim at değil.
Hı hı.
Bir arkadaşımızın atı ama e, zaten hayvanların hepsi aynı şekilde olduğu için e, çok başka bir hayvan. Öyle söyleyeyim sana.
Rol teklifi geldikten sonra tabii ki de kabul ettiniz ve yirmi dokuz Ekim'de seyirciyi, izleyiciyi televizyon başına kilitleyeceksiniz ama ilk kimi aradınız, kimle konuştunuz? Onayladıktan sonra ilk aileyle mi konuştunuz yoksa oyuncu arkadaşlarınızla mı, dostlarınızla mı?
Ya şöyle, onaylama süreci dediğin aslında öyle hani tek telefon açıp gelir misin gibi bir şey değil. Bir iki üç aylık bir süreç olduğu için tabii ki bu iki üç aylık süreçte çok e, hem karakteri araştırmak, yani kişiyi, Orhan Gazi'yi araştırmak açısından hem de senaryomuzu incelemek açısından çok uzun bir dönem fırsatım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en doğru kararı verdiğimi düşünüyorum. Umarım seyircimiz de bu e, benim kararımın <laughs> arkasında durur.
Son olarak da şunu sormak istiyoruz. Tabii ki de çok yoğun bir tempo, çok yoğun set takvimler ama özel hayatına vakit ayırabiliyor musun mesela?
İş, başka bir şey yapmıyorum. Sadece, sadece iş gerçekten.
Sadece iş. Ee,
Olsa zaten biliyorsun, bilirsin ki ben fırsat vermiyorum.
hobiler var mı peki? Vakit ayırabiliyor musunuz ya da?
Vallahi sadece çalışıyorum bu arada.
Hı.
İşe gidip geliyorum. E, kafam da orada zaten, başka bir şeyde kafa yoramıyorum çok.
Hı hı.
E, vaktim de yok zaten. E, olur, sonraki zamanlarda olur.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.